Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Kripto para piyasasında bugün gerçekleşecek gelişmeleri sizlerle paylaştık. DSLA Protokol, yeni Decentralized Service Level Agreements yeteneklerinin olduğu bir ürünü piyasaya sürecek. VeChain, Twitter Spaces üzerinden bir soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. Scale, Twitter Spaces üzerinden soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. Cartesi, Twitter Spaces üzerinden soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. DigiFinex, Medamon'u USDT çifti ile listeliyor. Orica, giyilebilir ürünlerinin tanıtılacağı bir yayın gerçekleştirecek. Etkinlik, Türkiye saati ile 18 ila 19 aralığında gerçekleştirecek. L-Bank, Artery USDT çifti ile listeliyor. ChenX, BitStore ile Telegram üzerinden soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. Orica, Decentraland Mellow ile dans etkinliği gerçekleştirecek. Yeti Finance ve YUSD Stablecoin bir soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. Ambrosus, Telegram üzerinden soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. Coinstore, Project Galaxy USDT çifti ile listeliyor. Bittrex, Render'i USDT çifti ile listeliyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.